İkinci Dünya Savaşı dünya tarihinin en kanlı savaşlarından biri. Katliam, soykırım, ölüm. Katıksız vahşet. Ama bu video bunlardan hiçbirini konu almıyor. Şimdi perspektifimizi oldukça soğuk bir yere, İzlanda'ya çeviriyoruz. İlginç ama bu kanalımızda İzlanda'yı konu alan ikinci video. Hayır, İzlanda Kültür Bakanlığı tarafından fonlanmıyor. Eğer bizi fonlamak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Kabul edin, güzel bağladım. Karameşe'nin önüne hoş geldiniz. 9 Nisan 1940'ta Alman kuvvetleri Weserübung harekatını
I ask my mother, what will I be? Will I be pretty?
başlatarak hem Norveç'i hem de Danimarka'yı işgal etti. Aynı gün Britanya hükümeti İzlanda hükümetine müttefiklik karşılığında koruma teklif etti.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Ancak bu teklif reddedildi. Bunun üzerine Churchill daha emin ve daha etkili bir çözüm sundu. Askerleri habersizce karaya çıkarmak ve İzlanda'yı oldu bittiğiyle işgal etmek. Ancak sefer planı alelacele hazırlandı. Kelimenin tam anlamıyla kervan yolda düzülür oğlum, ne olacak lan dendi ve yola çıkıldı. Kuvvete verilen haritalar bile dandikti. Hatta verilen haritalardan biri elle hafızadan çizilmişti. Elle oğlum, elle lan, elle çizmişler adamlar haritayı. İşgal ekibindeki kimse İzlandaca bilmiyordu. Mayıs 1940'ta Bisley, Surrey'deki 2. Kraliyet Deniz Taburu Londra'dan harekete geçmek için emir aldı. Taburdaki birlikler yeni askerlerden oluşuyordu ve daha önce hiç sefere çıkmamışlardı. Bunun üstüne birlik bir de silah sıkıntısı çekiyordu. İşgal kuvveti 746 askerden oluşuyordu. 7 Mayıs sabahı işgal kuvveti Greenlock'taki limana doğru yola çıktı ve burada kendilerini İzlanda'ya götürecek olan Berwick ve Glasgow kruvazörleriyle karşılaştılar. Askerler gemilere binmeye başladı ancak kalkış 8 Mayıs'a ertelendi. Çünkü ekipmanlar gemiye sığmıyordu ve pek çoğu bırakılmak zorunda kalmıştı. 8 Mayıs günü saat 4'te kruvazörler İzlanda'ya doğru yola çıktı. Onlara Fearless ve Fortune muhariplerinden oluşan bir denizaltı karşıtı eskortluk ediyordu. Kruvazörler kendilerine tahsis edilen büyüklükteki bir kuvveti taşıyacak şekilde tasarlanmamış. Yani gemideki askerler sıkış tıkış şekilde ilerliyordu. Denizcilerin çoğunu deniz tutmaya başladı. Denizcileri deniz tutmuş amına koyayım. Hatta bu denizcilerden biri deniz tuttuğu için intihar etmiş ve savaştaki tek kayıp bu. Böyle saçma savaş mı olur? 10 Mayıs'ta İngilizler bir keşif uçuşu planladı. Ancak uçuş sırasında uçak yanlışlıkla çok ses çıkarınca İzlanda halkı alarma geçti.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ancak İzlanda bu işgali protesto etmek dışında hiçbir tepki verecek güce sahip değildi. Ya neden işgal ediyorsunuz ya? Ayıp. İşgal sonucunda ülke çapında bir yol, hastane, liman ve havaalanı ve köprü ağı İngilizler tarafından inşa edildi. Uzak Afrika kabilelerinde ok atılırsa bizim götümüze girer.
Adamlar işgal edilmiş, karlı çıkmışlar. Yani. Bunun yanında İngiliz kuvvetleriyle birlikte fuck buddy bilinci de İzlanda'ya giriş yaptı. 1941'de İzlanda Adalet Bakanı polis ve askerlerle seks yapan 500'den fazla kadını tespit etti. Yaklaşık 332 İzlandalı kadın yabancı askerlerle evlendi. Sonuçta işgal 1946'ya kadar devam etti. 1946'da imzalanan Keflavik Anlaşması, Amerikan ordusunun 6 ay içinde ülkeyi terk edeceğini ve İzlanda'nın Keflavik Havalimanı'nın mülkiyetini alacağını öngörüyordu. Ancak bu onlarca yıl boyunca gerçekleşmedi. 30 Eylül 2006'ya kadar İzlanda'da önemli bir Amerika Birleşik Devletleri asker varlığı kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkürler.